Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin sever dostlar kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine çatıdayız. Biraz hastayım. Sesim kötü çıkabilir, kusura bakmayın. Bugün yine çatıdayız arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. Kartonlar burada. Çatı böyle. Aynı. Hiç değişen bir şey yok. Çatının üstüne bakalım. Şurada bir tane kuş var. Şurada bir kuş duruyor. Sonra atmaca kuşlarımızı aldı bayağı. Bir haftada 3 tane kuşumu aldı atmaca. O da camide yuvası var bildiğiniz gibi. Bilmeyenler önceki videolardan bakabilir. Şuraya bir kuş duruyor. Şimdi arkadaşlar yeni kuşlar getirdim. Bir de kümese bakalım. Kümeste son durum ne? Kümeste ne değişiklikler var? Yeni kuşlar var mı? Giden kuşlar var mı? Bir bakalım. Şöyle bir fenerimizi açalım. Haydi bismillah. Şimdi şurada bir tane sarı kırmızı var. Onu videolardan bilirsiniz. Eskiden var. Şurada bir tane çakmaklı var. Onun eşi Miski vardı. Miski geçen kaçtı. Ya da atmaca aldı bilmiyorum. Alışkın kuştu. Sonrasında şurada bir tane sinekli sabunumuz var. O da yeni gelmedi de bir ay oldu. Bir ay önce geldi. Sonra şurada arka tepe beyaz var. İşte arka tepe beyaz var. O yeni geldi. Bir de onun eşi var. Onun eşi nerede? Onun eşi suluğun arkasında olması lazım. Evet burada. Onun da eşi var şurada. Sonrasında düz beyazlar var. Erkeği. Şurada dişisi. Onlar yeni geldi. Orada bir sarı kır yavru var. Sonra postlar var yeni gelen. Postları göndereceğim. Sonrasında mavimiz var şurada bir tane. Uçurduğum bir kuş. Şurada bir tane ibikli çakmaklığımız var. Dişi. Eski videolardan bilirsiniz vardır. Sonra şurada uçurduğum sabuni ile ibikli duman eş olmuş. Onlar var. Kümeste durum böyle. Yavru sarı kır var. Posta var. Beyazlar geldi. Yani şurada bir tane ibikli sabuni var dişi. O da uçurduğum, makasladığım bir kuş. Kümeste son durum böyle. Kuşlarımız böyle.
Beyazları da akşam getirdim. Onları alıştırırım. Videoda çekerim inşallah çekebilirsem. Son durum böyle. Kuşlarımız. Bakın şurada markalarım var. Şurada markalarım var. Benim ismim, soy ismim yazıyor. Numaram. Sonrasında çivi vesaire. Burada kutularımız var. Şurada bir tane eşhane var. Burada bir kümesimiz var. Kümeste hiç kuş yok. Çünkü kedi giriyor kümese. Bakın kedi ne yaptı buraya? Kedi buraya deldi. Hep kuşları yedi burada. Tüyler falan da var. Gördüğünüz gibi. Bakın şuralar hep delik. Yırttı buraları. Buradan içeri girdi. Kuşlar yedi. Sonra çatımız böyle. Yabaniler var. Onlar uçtular. Çok toz var çatıda. Kuşlar tüyden bir çıkamadı hala. Kuşlar hep tüydeler. O nedenden dolayı hep tüy toz kümesler. Bir de şurada bir tane şeyimiz var. Ballı. O da yavru bir kuş. Abimizin yavrusu. Şurada sarı kırlardan gelme yavru. O da yanık büyümüş. Evet arkadaşlar, kümesi böyle gösterdim. Kümesi bir tanıtayım dedim. Uzun zamandır video gelmiyordu. Yeni kuşları gösterdim size. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.